Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Ball Pool oynayacağız sizlerle. Genelde hepiniz biliyorsunuzdur. Ama bugün sizlere tanıtacağım. <clears throat> Şu oyundan bir çıkalım. Yeni oyun arkadaşlar. Biri çevrim dışı egzersiz. Giriş ücreti 25 lira. <clears throat> Topları mümkün olan en kısa zamanda süre bitmeden ceplere gönder. Başlıyoruz şimdi. Güzel olsun. İnşallah güzel açılır. Evet, girdi. Şimdi ne yapacağız? Şurada şu var. Bunu buraya gönderdik mi ikisi beraber girer. Şimdi bu da girer mi? Oo. Bunu yapmayacaktık. Bunu yaptık. Hatayı da yaptık oldu. Yapmış olduk. Bunu yavaşça gönderdik. Bunu rastgele gönderelim. Şimdi oraya bir girse bir mucize olurdu. Güzel bir mucize. Şunu kara deli. Bunu buraya gönderdik mi? Tamamdır. Bunu da haydi. Şunu yavaşça. Arkadaşlar böyle iki tane top olursa bu topu da şöyle yavaşça yanından atabiliriz. Şunu da abanalım. Aban aban aban. Arkadaşlar. Şimdi bir topu atacağım. Diğer topu çarpıp da gelecek. İzleyebilirsiniz şimdi. Şimdi delikte kaldı ve rastgele bir top girdi. Dokundu. Girmedi arkadaşlar. Hareket bile etmedi yani yerinden. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sapıttı. Helal olsun. Şöyle bir ikili komboya yaptık mı? Bunu bant deneyelim arkadaşlar artık. Girme oğlum, dur orada. Bir kesme işlemi yapalım. İzledik. Girdiği zaman şimdi bu topu yeni set başladı arkadaşlar. Yeni sette oynayacağız. Set daha. Bu da girdiği zaman şunu da izliyoruz. Gir ve girdi. Bunu da izledik. Bu da girmez mi be? Bu da girmez mi? Sinir oldum gerçekten. Şimdi abandım. Bir balık. Arkadaşlar altılık hiç hesap etmeden. Yani balık giriyor işte, gördüğünüz gibi. Balık girdi. Balık atıyoruz. Bu videoda balık atıyoruz. <clears throat> Girerse girer, girmezse girmez arkadaşlar. Balık atıyoruz ama. Balık arıyorum, balık. Balıktan bir mucize olur, girer belki. Öbür gibi sinir oluyorum arkadaşlar. İşte abanıyorum, abandım, balık, balık. Arkadaşlar beyazın balığı tuttu.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmış bulunmaktayız. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı videomuza unutmayın.